Bu videoda sizlere nasıl telefondan çok kolay bir şekilde animasyon yapabileceğinizi öğreteceğim. Eğer ki sen de animasyon yapmak istiyorsan ancak nasıl yapacağını bilmiyorsan bu videoyu izlemeye devam et. Bu videoda sana nasıl telefondan çok kolay bir şekilde animasyon yapılır onu öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar o zaman videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi karakter şeyleri var. Mesela aga ben bir insan ekleyeyim buraya. Bakın gördüğünüz gibi karakterleri şöyle göstereyim. Şöyle bir bilim adamı ekleyelim. Tamam abi, bakın bir bilim adamı ekledik. Şimdi animasyona videoya hemen çok hızlı bir giriş yaptım arkadaşlar ama sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi karakteri ekledik. Şimdi abi buna nasıl arka plan ekleyeceğiz? Hemen gördüğünüz gibi şuradaki 3 çizgiye basıyorsunuz. Ardından arka plan diyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Buradan arkadaşlar ben bir salon eklemek istiyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu videodaki animasyon senaryomuz şu olacak. Karakter elini kaldırıp el sallayacak ve merhaba diyecek. Şimdi o zaman başlayalım. Şimdi merhaba diyecek bir de. Merhaba. Şimdi arkadaşlar animasyonumuz gördüğünüz gibi bu kadardı arkadaşlar. Yani öyle bu videoda herhalde bir animasyon dizisi yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü yani bu video en fazla yani 14 dakika olur. Yani o kadar olmaz da işte ben attım şu anda bir sayı arkadaşlar, en fazla diyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi animasyonumuz hazır. Buradan böyle buradan oynaya basarsınız arkadaşlar. Bu animasyonu, çektiğiniz animasyonu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ancak siz bunu galerinize kaydetmek mi istiyorsunuz? Şimdi dışa aktar diyoruz. Video olarak kaydet diyoruz. Şimdi evet abi. Ben de bayağıdır kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi kaydediliyor arkadaşlar. Evet. Kaydedildiğinde arkadaşlar ben bu animasyonu size izleteceğim arkadaşlar. Ancak tabii ki zaten şimdi yüklendi arkadaşlar. Ancak tabii ki siz bu animasyona ses eklemeniz için edit falan bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Edit falan.
Yani öyle müzik falan eklemeniz için arkadaşlar edit bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum edit. Yani animasyonlarıma ses ekleyeceğim zaman edit programı sayesinde ses ekliyorum. Abi sen bu kanalda animasyon mu yapıyorsun diye soracak olursanız ben de eskiden bu DC2'den animasyon yapıyordum arkadaşlar. Her neyse, o zaman şimdi bu animasyonu izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi animasyonu izletiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar animasyonumuz böyle oldu. Kısa bir animasyon oldu. Zaten çok fazla uzatmak da istemedim. Herhalde bu videoda bir animasyon dizisi yapmayacaktım arkadaşlar. O zaman bu videomuz bu kadardı. Haydi görüşürüz. Bay bay.